Küller küllere.
<laughs> Sürekli basıyorum. <laughs>
Haha, şimdi başın belada.
Zümrüt Elo. Evet, bugün top lane'de Lucian oynuyoruz ve bu videoda üç farklı karakter öğreteceğim. Üçü de menzilli. Karşımızda Malphite. Bakalım nasıl bir maç olacak. Mekaniksel hero'lar oynamak istedim. Çok eğleneceksiniz. Şimdiden video hoşunuza giderse like, aynı zamanda abone olun, yorum bırakın. Hazırsak başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar o kadar aşağılık olduk ki top lane'de menzilli karakterler oynuyoruz. Yani bunun farkındayım. Ama bir yandan da bunları size öğretip lig atlamanızı istiyorum. Çünkü bu karakterlerle lig atlamak inanılmaz kolay. Lucian'ın arkasına Corki, onun arkasına Tristana maçı koydum. Kesinlikle izleyin. Buradan bize ekmek çıkmadı. Hızlıdan base'imizi atalım. Girdim rün ve şazemiz sağ tarafta ekrana gelmiştir. Bir güzel koridor aşamasına geldik. Lucian'ı bilmiyorsanız ya da Lucian ne demek istiyorsanız abi. Yabancılar Lucian diyor. Biz Lucian diyoruz. Q yeteneğimiz şöyle bir şey. Atıyorsun, bir ışık dalgası atıyor, damage veriyor. Bak mesela minyonu şöyle kullanabilirsin. Açıyı tutturabilirsen. Bak rakibe değdirdim. Şöyle elimize attık. İki tane daha vurdum. Hemen ölümcül tempomuz stackleniyor. Yalnız minyonları çok hızlı aldık. Hoşuma gitti. Atabilirsem otomatik saldırı atacağım uzaktan.
İyi mi görünüyor?
Yine minyondan bir Q değdiremedik. Bu minyondan Q olayı birazcık zor bir şey. Hatta bence ileri seviye bir şey. Bu kardeşimiz de hiç üzerime oynamadığına göre büyük ihtimalle şey yapacak. Kayn gelince bir üzerime oynayacak. Hani agresif yapıyorsa bilin ki Kayn gelmiştir. Ona göre oynayacağız. W yeteneğimiz büyü hasarı veriyor. Rakibin üzerine bir işaret bırakıyor. Otomatik saldırı atarsak hareket hızı geliyor. Çok güzel de bir build'imiz olacak. Böyle Kraken'li, Navori falan alacağım. Aşırı hoşunuza gidecek.
Acayip bir şey.
Burada artık koridor sanki bizde değil mi? Tüm minyonlar tek bir hedefe vuruyor. Bu Malphite sıkıcı olan koridoru birazcık daha sıkıcı yaptı. Hiç üzerime oynamıyor. Yardıma gidelim ama Malphite de geliyor ya. Malphite'ın neyse ki manası yok. Geliyorum.
Larında sis de sana bakar.
Ulaşımın... Aa, o neydi öyle? Çok saçmaydı.
Yine de seni öldüreyim.
Ulaşını aldık bunun. Oo, kestik bir de üzerine. Yani Warwick çok sıkıntı bir hareket yaptı. Orada ölme ihtimali yüksekti. Çoğu oyuncu da benim gibi flash atmazdı. Bir garip olay daha oldu. Q atıyordum. Warwick korkuttu. Sonrasında Q'muz çarpmadı adama. Yani Lucian'da flash Q atıyorsanız kesin tutması lazım. Öyle bir yetenek. Pratik zekadan mana almaya çalışıyorum.
Ne gerek yok. Bana emret yeter.
Üzerime gel hadi. Ölümcül tempom var. Savaşalım. Teleportum var ya, ona güveniyorum biraz. Potumu da bastırdı. Keşke basmasaydım. Bir dahaki geldiğimde kullanırdım.
Kayıp ruhlarla bu kadar uzun zaman geçirirsen senin de ruhun kaybolur.
Minyonu almaya dönecekti. Döndü ve minyonu da alamadı. Ultimiz geldi bak. Bunu güzel kullanırsam Malphite'i kesebilirim.
Arındıran öfke. Sana göre sihir, bana göre nişancı.
Aa bu ne? LeBlanc nedir?
Ben de kurtuluş bol. Gel de al.
Neyse en azından flash'ını aldım Malphite'ın. Sıkıntı yok. Teleportumuzu attık. Flash olmayan bir Malphite. Ultisi var. Ultisine manası yetecek mi? Yetmeyecek artık. Böyle bir W atacağım uzaktan. Yetişebilirsem. Yetişemedik. Oğlum Lucian'a bile tarif almışız. Şuna bakın.
Beni rahatsız eden
Mana akış hızı falan almam gerekiyordu. Dikenli yelek alınmış. Doğru düzgün can çalamayacağız. Aslında burada Cassiopeia benle swap atsa o kadar güzel olur ki. Warwick'e dedim ki gel vadiye. Bir güzel alıyoruz. Karşınızda tank olunca vadileri almak zorundasınız. Öbür türlü oyun çok yavaşlıyor. O da ufaktan geliyor. Gelsin, sıkıntı yok. Tamam, smite'ı vardır Warwick'in. <gasps> Allah, çaldırıyorduk. Ruhu aldım. Ultisini de aldık. Tamam, güzel öldü. Warwick bence bunu düşünerek yaptı. <laughs> Bak aynen şu Kha'Zix'in güldüğü gibi güldüm şu an. Bir tık mana sıkıntısı çekiyoruz. Karaktere Muramana falan da alınıyordu. Ama ben almayacağım. Can biçen alıp Crit'imsi bir build yapacağım. İki tane vuralım, sonrasında base'imizi atalım. Üzerime oynarsan sen kaybedersin.
hayatın kokusunu
Oğlum çok iğrenç, hasar yemiyor baksanıza. Ne yapacağız seninle? kırk yedi vura vura keseceğim seni. bin dört yüz canı var değil mi? kırk yedi vuruyorum her seferinde. Tahmini ne zaman ölür? Warwick çok yardım ediyor bana. Ben bu kadarını hak etmiyorum. Flash atacağım lan sana. Madem o kadar bir cana düştün. Bir güzel kule altını alacağız. Tarif vurup öyle base atacağım. Tamam.
dikkatli olmak günah değil.
LeBlanc gelebilir. Kan gelebilir. Oh, kan geldi bile. Can biçen bittiğine göre oyunda bitmiştir benim için. Dümdüz taşıyacağım. Oyun planımız ne olacak anlatıyorum. Bak gerçekten ufaktan bir sıkıcı bir oyun oldu. Ben de hissediyorum. Çünkü karşımızda Malphite var. Tank kasıyor. İlerleyen dakikalar eğlenceli olacaktır. Hani ben bu videoyu attıysam gerçekten öyle olacaktır. Şimdi yapacağım şey şu. Kulemi açacağım. Sonrasında başka lane'lere gideceğim. Çünkü Malphite'i kesemiyoruz hani. Hayvan gibi bir çar. Bir yandan da hastayım, kusura bakmayın sesim kötü geliyorsa. Bazen konuşamıyorum falan. Ve Malphite bence burada bir yerde. Vadiyi açtık. Ulti attı.
Yolun sonu.
Ohohoho! Dünyanın en havalı ölüşünü yapmadı mı? Bunu kesinlikle klipleyin ya. Oh, bir güzel kule altınlarımızı da alıyoruz. Şöyle arada W atın, pırıltı etkisi gelsin. altı yüz yirmi beş altın. Can çalmam olduğu için lane'de durabiliyorum. Rünlerden can çalma aldım. Üzerine Doran'ın kılıcından geliyor. Kan geldi. Artık base atıp bot lane'e inebiliriz. Aklıma bir çılgınlık geldi. Yapsam mı? Kanoslamış'ı direkt alacağız. Kötü olur ya. Navori'ye başlayalım. Teleport atacağım. Yuumi'yi keselim.
Bir kuzu var bir de
Süperiz, süper. Bu oyunda sanırım erken bir F F gelecek. Yeteneklerin geldikçe basıyorsun. Zaten bekleme süreleri azalıyor pasifinden dolayı.
Minyon da alamadı. Bak totemi de kestik.
Küller küllere.
<laughs> Buna ne ölüşü diyoruz? Yoruma yazın lütfen. Oğlum Lucian da tam aşağılık bir karakter ya. Cidden rakiplerini mahveden bir çar. Adamı bir can bıraktık. O teleport geldi, ben öldüm sanırım. Ejder'i de çaldırdık. Ya ben buradan çıkabiliyorsam helal olsun diyeceğim kendime.
Bir atış geri alamadığım
Öldürdüm. İnanılmaz güzel oldu. Yoksa Malphite ulti atacaktı. Hani şuraya E atsaydım. Navori'nin seri bıçaklarını aldım. Bu ne işe yarıyor? Saldırıların ulti dışındaki yeteneklerin kalan bekleme süresini yüzde on beş azaltır diyor. Yani sürekli E atabileceğiz. Cooldown ayakkabısı alırız. Bir tane Serylda alacağım. Kraken alabiliriz. üç vuruş yapabiliyoruz çünkü. Bir yandan da vadi çıktı, onu alacağız. Ben oynarken çok eğleniyorum. Bak Tristana'yı oynarken, Corki'yi oynarken hepsinde eğlendim. Oynayan kişi eğleniyorsa bence izleyen kişi de eğleniyordur. Bak Navori sayesinde yetenekler ne kadar hızlı geliyor, gördünüz mü? Üzerine yeteneklerinizi fazladan vurmasını da sağlıyor. Sürekli bir animasyon iptal yapıyorsun bak. E otomatik saldırı, W otomatik saldırı, Q otomatik saldırı, tekrardan E yeteneği geldi, bir daha otomatik saldırı. Q geldi, tekrardan otomatik saldırı. Vadiyi bırakıp böyle bir şey yaptım. Pingimizi attık. Biraz bekleyeceğim. üç yüz altın geldi. Bir tane vuralım. Vurmayalım ya da. Ayıp olur, o kadar yardımcı oldu bize. Bunun ultisi olmayabilir. Güzel. Karma'ya dedim ki beni sal ya.
hepsini yanımda.
Ah, bir tane daha basamadık. Oğlum aşırı eğlenceli lan bu karakter. Şimdi bir tane Serylda alacağım. Serylda ile ultinin uyumunu göreceksiniz. Hatta şöyle yapalım bak. Cooldown aldım. Buradan da cooldown aldım. altmış beş yetenek hızı. iki bin yüz para yapabilirsek de Serylda bitiyor. Onda nasıl yapacağım? altı yüz altınları almayı deneyeceğim. Teleportumu attım. Bot lane'i yarayacağım. Yardıma geldik.
Maksat birkaç kolay
Ah be, cana bak.
Mutluluk bak.
Gold'u bölme dedim.
Bana huzur yeter.
Bir canlı kuleye kafa attı. Bir kafa daha atsın ama kan geliyor. Yardım lazım. Yok abi, Kayn'la Yuumi iç içeyken hiçbir şey yapamıyorum. Sanırım arada bitkinlik Ignite'deydim. Sıkıntı yok. Yoruma şunu yazarsanız çok tatlı olur. Top lane'de başka buna benzer hangi A D C'leri oynayayım? Ya da oynayayım mı? Güzel.
<laughs> Sürekli ev basıyorum. <laughs> Fena kudurmuştur ha. Çivili zırh alması da mantıklı, kendimi kesiyordum. Buradan da bir altı yüz altın. Menzilli şampiyonlarda tarif kullanması zor oluyor. Birazcık yaklaşın. Ejderi verdik. Ben nasıl kaybettiğimizi anlamadım çünkü bot lane'imiz bire dokuz oynuyor. Warwick'le Cassio da dokuz defa oynamış ama onlar yine daha iyi yani bot lane'e göre. Serelda'yı aldım. Buradan sanırım ölümsüz kalkan yay alacağım. Yoksa Kayn'a karşı pek bir şey yapamayacağız. Orta koridorda bir Yuumi gördüm. Onu nasıl keseceğim? Otomatik saldırı W.
İnsanlar gerçekten değişmez. Buna inanmaya muhtaç değilim.
Ölecek ama az kaldı. Baron'a geldik.
İyi olduğuna eminim.
Sürekli E basıyorum. Bak görüyor musun? Yetenekler sürekli dönüyor. Baron'u da o kadar hızlı aldık ki. Rakip takımın haberi olmadı. Kalkan yayın bitmesine dört yüz altın kaldı. Hatta üç yüz altın. Bunu da bitirirsem artık beni kimse kesemeyecek. Hızlıdan base'imi atıp teleportumu atacağım. Ölümsüz kalkan yay bitti. Teamfight'ı dümdüz kazandıracağız. Eşyamızı aldık. Ultimizi attık. İçimize girdi. Öldü. Yuumi beni öldürdü en son. Ama o kadar çılgın ki eleman da üzerime flash atıyor ya. Böyle bir delilik olabilir mi? Al lan, ölümün dansı alıyorum o zaman. Hadi şimdi öldür beni. Hatta koruyucu melek bile olabilirdi. Geçenki pozisyonda çok daha iyi oynayabilirdim. Ben de bayağıdır Lucian oynamıyorum ya. Yeteneklerin de hızlı geldiğini bazen idrak edemiyorum. Şimdi bir güzel keseceğim. Tam böyle yılan gibi ilerliyoruz. Ölmedi. Ah be, bir tane daha vurabilsem. Neyse, Sivir buradan kuleyi açtı. Zincir yeleği aldım. Ayakkabıyı sattım, zırh ayakkabısı aldım. Şimdi takım savaşı yapıp kazandıracağım. Bir tane sağlamlık karışımı aldım. iki bin dört yüz canım var. Üzerine yüz elli zırhımız var. Artık bu Kayn'ın beni kesemiyor olması lazım. on altın aldım. Güzel ulti. Yetişmeyi deniyorum. Öldü. O da öldü. Ben şöyle teleportumu attım. Buradan oyunu bitireceğim. Birazcık tryhard yapalım çünkü Kayn çok fazla tryhard yapıyor. Bir güzel de oyunumuzun sonuna geliyoruz. Yine klasik T A V B kule yıkma olayları. Sizlerden ricam hoşunuza gittiyse like atmanız. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. Warwick'in eline sağlık diyorum. Zafer. Hesabımız Zümrüt bir oldu. Lucian ile S artı kazandık. Skor tablosuna gelelim. on beş altı dört. on altı bin dokuz yüz otuz bir altında oyundaki en yüksek altın bizde. Arkadaşlar hastayım, nefesim yetmiyor. Tamı tamına iki katı altın fark atmışız. Hatta iki katı üzerine bir de yedi yüz altın. Hasar tablosuna geldiğimizde de yirmi beş bin dokuz yüzde koskocaman bir gökdelen diktik. Kulelere toplam hasarda on bin yedi yüzde. Bu aralar nedense on bin yedi yüz vuruyorum sürekli. Kocaman bir gökdelen dikilmiş. Bu oyunun arkasında bir Corki oyunu var. Rakibi mahvettim. Onun arkasında Tristana maçı var. Onları da lütfen izleyin. Hazırsak ikinci oyundayız.
Ee, sen benimle konuşma ya. Sen işini yap. Ben seni izleyeceğim. Öyle takılacağım. Özledim diyorum.
Bugün Corki oynuyoruz. Karşımızda Xin Zhao var. Ustalık puanlarını göremedik. Giriş de yapalım ya, dur. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün tek atan, rakiplerin içinden geçen Corki oynayacağız. Karşımızda Xin Zhao. Girdim rün ve şazimini sağ tarafta görebilirsiniz. Şimdi diyorsunuz ki Tao neden Corki oynuyorsun? Çünkü farklı şampiyonlar oynamayı istiyorum. Bunları da size öğretmeyi istiyorum. Sürekli Trundle, Volibear, Nasus baymış olsa gerek. Bu karakterleri de bir güzel öğreteyim. Bunlarla da lig atlayın. Totem atar mısın dedi. Hemen totemimizi attık, ilerleyelim. Corki'yi neden oynamalısınız? Tekrardan bunu bir anlatayım. Şöyle bir Q'muzu attık. Otomatik saldırı atacaktım, olmadı. Üzerime çöktü ama bence kazanamayacak hani. Bir güzel öldürdüm. Ya elmas adamların da böyle oynaması benim komiğime gidiyor. İkinci yetenek W açtık. Q'muz fosfor bombası atıyorsun, bir hasar veriyor. Rakip görünmezse vesaire ya da ne bileyim çaldaysa açığa çıkarıyor. Bot lane'imiz de hemen bir öldü. Birazcık daha dürteceğim. E yeteneği böyle fiziksel hasar veriyor. Rakibin zırhını, büyü direncini kırıyor. Base atalım, ne yapalım. Talon kesin gelecektir. Tekrardan geldik. Bizim takımda birisi üçte üç falan aldı. Pırıltı aldım bir tane. Üzerime oynamak istiyor gördüğünüz gibi. Xin Zhao bir delirdi. Niye böyle oldu lan bir anda? Koridorun sahibi gibi davranmıyor mu şu an? Ben de Talon buradadır diye Q attım, totem attım. Bekleyelim biraz. Aa, beni dahillemek istiyor da olabilirler ha. Oğlum bir yaklaştım, hasara bak. Botumuzu bastık. Üçüncüyle atlayacak bize. Yok, benim burada base atmam lazım. Talon geliyordur. Ya da birazcık daha bekleyelim hadi. beş altın. Oğlum çok değişik bir oyun tarzı var. Beni çok korkutuyor. Talon'u da gördüğümüz halde böyle oynuyor. Ölmedik değil mi? Güzel. Bu arada şimdiden like atıp abone olup yorum bırakırsanız çok güzel olur. YouTube algoritması bize önerecektir. Tamam, base atalım, o da ittirsin bir güzel. Üçü kuvveti alacağız ya. Önce bunun böyle can eşyasını alacağım. Ufaktan bir tank olmak istiyorum. Bir tane tanrıçanın gözyaşı. Yolda bizi karşılayacaktır. Bir tane kule altında aldı. Şöyle bir ulti. Bir tane vuruyor, sonrasında bizi atlamaya çalışıyor. Her seferinde aynısını yapıyor. Büyük ultiyi değdirmeniz lazım. Ben bir türlü yapamıyorum. Onu da şuradan görebilirsiniz. Kırmızı olunca büyük atıyorsunuz. Güzel. Oğlum Ignite'ımız da geldi. Ben buna bir girsem mi ya? Bak rakibimizin ölüşleri çok komik duruyor ama bir hata yapsam beni çok güzel şekilde keser. Ben de o yüzden hata yapmadan oynamaya çalışıyorum. Yani beni dürtmesine izin vermiyorum. Diyelim dürttü, böyle flash A kombosu yapabilir. Tekrardan koridordayız. Paketimiz geldi. Bu adam niye halen üzerime oynuyor?
Bir güzel öldü. Oğlum bu elemanlar diamond oluyorsa bak izleyenler siz neden olamayasınız? Tamamdır, kule altını aldık. Üçlü kuvvet bitiyor. Oyunu da bir güzel kazanıyoruz, hadi bakalım. Ben belki paketi alıp bot lane'e gidebilirim. Bak aynı zamanda hareket hızı veriyor. W'nun menziline bakın. Çok uzun. Xin Zhao kayıplarda tekrardan geldi. Birazcık yaktık ve bir güzel öldü. Yanarak acı çekti. Corki sen nasıl bir hero'sun lan? Özlemişim ha. Daha bu bir de eşya almamış halimiz hani. Eşya alsak ne olacak kim bilir. Kule altınlarını söküyoruz. İki tane alabildim, yine iyi. Bu oyun bize bir de armor ayakkabısı lazım. Rünlerden can aldım zaten. Oradan tanklaştık. Hadi oyna bana. Bu kadar zırhımız varken ne Talon ne Xin Zhao kesebilecek. Hop ultiyi koyduk. Hop bir tane daha koydum. Ölmüyor lan. Sen gerçek olamazsın. Baş gardiyanın zırhı aldım. Buradan gidip bir tane donmuş yürek alacağım. Daha da tank olacağız. Bunun şöyle bir yararı olacak. Mana veren aldığımızda bunun hasarı artacak. Neden? Manaya göre güçleniyor. Hatta mid'e yardıma gidelim. Ve bir anda rakip takım F F attı. Ama bu oyun böyle olmadı ki. Bunun arkasına bir oyun daha atacağım. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız görelim. İki lig birden atlamış olabiliriz. Maalesef bir tane lig atlattı. altı bir sıfır, altı bin altı yüz altın ve sekiz bin yüz hasar. Gökdelen değil ama en yüksek ikinci hasar. Abi en yüksek hasar nasıl aktif olabilir? iki dört oynuyor. Hazırsanız ikinci maça geçiyoruz. Belki bu bir ikinci maçtır bilmiyorum ama yemek yiyenlere afiyet olsun. İkinci maçtayız. İnsanlığın ilk tarihinden beri oynanan bir karakter var. Top lane Tristana. Eskiden bu A P Tristana'ydı. Sonra evrildi evrildi. Mid lane, top lane Tristana oldu. Pantolon balığı adamın iki. Üzerine üzerine oynayacağım. O da uzaktan Q atacak sanırsam. Bence ufaktan bitirelim. Girdiğim rün ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Otomatik saldırı, otomatik saldırı. Böyle dürtmeye devam. E'mizi gördünüz abi. Atıyorsun böyle, rakibin üzerine bir bomba bırakıyor. Vurdukça bu bombanın büyüklüğü artıyor, damage'i artıyor. Aynı zamanda W yeteneğinizin bekleme süresini sıfırlayabiliyor, öyle bir yetenek. Q yeteneği mesela bedelsiz saldırı hızı veriyor. Kuleye E'mizi attık değil mi? Q'yu açtık. Böyle bir W bastım. Hasar verip hasar yedik. Çok hatta sustain olduğu için bayağı bir can yenileyecektir.
Hemen gidelim.
Hasar da yemiyor zaten doğru düzgün. yirmi iki mi vurdum ben? elli iki vuruyormuşuz.
Saat işliyor.
Gördünüz mü hasarı? İnanılmaz bozuk. Shaco'nun yerini de gördük. W'muzu da gördünüz. Roket atlayışı. Bu ne ya? <laughs> Hayır ama. Olaya gel.
Dikkat. Belki de daha hızlı ateş etmeliyiz.
Yok, bana yetenek tutturamazsın. Üzerine atlardım da neyse, abartmayalım. Şöyle büyük milyona bombayı bıraktım.
Atış serbest.
O halen base atmadı.
Bunları çok zor.
Sizce bu eleman yürek mi yedi? Flash'ını aldık. Yat bakalım aşağı.
Para bakalım.
Ufaktan bir dürttük. Çok abartmayacağım. Hızlıdan base'imizi atalım. O Maokai çok ters bir yerde ölecek orada. Cho'Gath da kayıp. Ama geldi. Cho'Gath'ı öldürebilirim.
Silahım sayesinde güçler dengede. Selamlar.
Flash'ın da yok, ne yapacaksın? Bu kadar basit. Tahrip sayesinde kule altına alacağız. Bak kule alma hızı da mükemmel. Minyon alma hızı çok güzel. W'su sayesinde kaçabiliyor. Bir karakterden daha ne istersiniz? üç level Shaco geldi. Bu ne böyle? Rakip seriye bağladı. Bak bir yandan dört bir Kai'Sa var. Bir yandan da feedleyeceğim diyen Cho'Gath var. Benim karşıma kim gelirse gelsin böyle feedleyeceğim moduna giriyor bir süre sonra. Maokai Shaco'yu kesti. Tekrardan kuleye vurmaya başladık.
Bir kere vurmaya değer bir şeyse pek çok kez vurmaya da değer.
Dakika sekiz, kulenin bir canı kaldı. Oğlum fenasın Tristana. Rakipleri kudurtan çar. Oynayın oynatın. Animasyon iptallerini de göstereceğim. Çok fazla animasyon iptali var bence. Bir yandan vadi alırız. Sonrasında da oyunu bir güzel bitiririz. bin altı yüz yirmi beş altın. altmış sekiz C S yirmi dokuz C S. Açtım Q'mu tarıyorum. Bak A D C oynuyorsan böyle kite'layacaksın. X sol tık sağ tık. X sol tık sağ tık. Bence Cho'Gath şu an kendi kendine triplere girdi yani. Bu ikisine win yok falan yazıyor. Hadi hızlıdan base'imizi atalım. iki bin sekiz yüz altınımız var. Vadiyi koysak.
Daha hızlı. Her an tepelerine inebilirim.
Buradan da çok altın aldım. Mahvolmuş'un bir de şöyle güzel bir yanı var. yüzde dokuz vuruyorsunuz ya. Tristana'nın Q'su saldırı hızı veriyor. Ölümcül tempodan saldırı hızı geliyor. Bunlar birleşince de ölümcül tempo her saniye yüzde dokuz vuruyor yani. Top kulesini aldık. Buradan da bayağı bir altın aldım. Sadece bir tane plate eksikti sanırım. Hepsini aldık. Aa, tekrardan Cho'Gath'ı gördüm. Aniden hasar çıkarabilir. Bay bay diyeceğiz. Yeteneklerini dodge'lasam başka bir şeye ihtiyacım yok.
Cesur adımlar.
Buradan bir yardım ping atalım.
Bas tetiğe.
Bak Shaco geliyor, ona güveniyor şu an. Tamam, takım arkadaşlarım alabilir, sıkıntı yok. Bedavadan altı yüz altın alacağız. Bu oyunu da atıyorsam atma sebebim şudur. Cho'Gath'ı nasıl tilt ettim ve oyunu bu hale getirdim. Bunu izleyin istiyorum.
Yoksa yoluma çıkın.
Halen yetenek tutturamıyor. Güzel yakaladı.
Sadece geçiyorum. Hemen gidelim.
Tamam, flash atmak zorunda kaldım. Teleport atacağız. Tırpan alsam çok absürt olacak ama aldım yine de. altı yüz altınımı alacağım.
Güzel. Totemi bıraktım, ilerleyelim. Şimdi bak altı yüz altın aldıysan orta koridora dönebilirsin. Ejderi falan alabilirsin. Ejder de önemli, saldırı hızı veriyor. Burada da bu kuleyi de aldık gibi.
Ve dikkat.
Bak E yeteneğinin bu olayına dikkat edin.
Haha, şimdi başın belada.
Öldü. Bak gördün mü nasıl bir yere zıpladım. O kadar açısal atladım ki böyle. Zıplanmayacak yere zıplayabiliyorsun Trist'le. Bu arkadaştan can çalacağız. Shaco gelebilir. Öldü.
Belki de daha hızlı ateş etmeli.
Tamamdır. Buradan da saldırı hızı geliyor. Çok zorlamayacağım. Base atalım. Kraken bitsin.
Cephane doldur.
Zaten rakip takımda bir güzel F F attı. Corki oyunuyla bunu birleştirmişimdir. Gelin kaç L P gelmiş bakalım. Artı otuz sekiz L P geldi. Tristana ile S artı kazandık. Şöyle bir bakalım yüzeysel. dört sıfır bir. dokuz bin üç yüz altında oyundaki en yüksek altın bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde dokuz bin ile yine koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Kulelere toplam hasarda da on bin altı yüzde yine kocaman bir gökdelen dikilmiş. Her zaman dediğim gibi oyunu kazandıran şey budur. Belki bunu Corki maçının arkasına atmışımdır. Video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın. Abone olun, yorum bırakın. Hangi şampiyonlar gelsin yoruma yazın. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Tao kaçar. Hoşçakalın. Bye bye.